Arkadaşlar, bugün sizden evi tanıtacağım.
O yüzden yani.
Evi tanıtacağım ve evi tanıtacağım size.
O yüzden bayağıdır bir video atamıyorum.
Dışarısını da göstereceğim. Çamur oynayacağım. Göstereceğim. Bugün çok güzel bir eğlence olacak. Hadi o zaman. Let's go. Let's go. Evet.
Videomu beğenmişsiniz.
Çok güneş havaya. Geldim. Video çekiyorum dede şu an. Dedemi göstereyim mi size?
Merhaba. Ben Rüzgar'ın dedesi. Sen kimsin?
Ben Rüzgar.
Ha, merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum.
Allah. Sesleri kırılabiliyor muydu? Gördünüz mü kırdığını? Gelin size arka bahçeyi göstereyim. Arka bahçe çok güneş. Tamam. Şuradan böyle arka bahçe. Dur, gölgeye gireceğim. Bakmayın. Sonunda. Bakın arka bahçe. Böyle. Domates bahçesi. Yani bir meyve bahçesi buralar. Meyve bahçeler. Oh, çok güzel değil mi? Buradan köy salatalığını alıyoruz. Köyler böyle bir şey. Bak çilekler. Bunlar çilek. İnciyle kopartalım mı? Olur. Dersin. Ama aşağıya like toplar. Aşağıya like yaparsanız ikinci bölüm gelecek. Köyde kalma. Bak yukarıda bir tane tıklama tuşu var. Ve aşağıda like tuşu var. Şurada bak like var. Şuraya bir tane tıklayın ya. Lütfen tıklayın oraya bir tane. Tıkla tıkla tıkla. İkinci bölüm gelecek. İnci ile çilek toplayalım. İnci.